Bugün sizlerle Wafino mini korneti inceleyeceğiz. Paketi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi içerisinde sekiz adet ayrı ayrı paketlenmiş mini kornetler bulunmakta. Her kornetin içeriği yüzde altmış krema dolgusu içeriyor. Ancak bu yüzde altmış krema dolgusunun içerisinde maalesef başta palm yağı olmak üzere diğer bütün zararlı emülgatörler mevcut. Çocuklardan uzak tutmak gerekiyor. Paket seksen gramlık bir paket ve içerisinde dört yüz kalori içeriyor. Bu çok e, yüksek bir değer yani bu tarzda bir aburcubur için ve içeriğindeki zararlı maddeler özellikle başta palm yağı olmak üzere çocuklardan uzak tutulması gereken bir madde. Emülgatörler e, ve diğer kimyasallar var. Yani çikolata tadı vermek için bir sürü çikolata harici kimyasal kullanılmış. Bu şekilde tek tek paketler var. Çantanıza atıp götürebilirsiniz. Belki denemek için alınabilir bir ürün ama ben pek tavsiye etmiyorum. Paketi açtığınızda da sizi bu şekilde bir mini kornet karşılayacak. Bu mini kornetin de neredeyse yarısı dolu. Yani yarısında bir fındık kreması var. Üzerindeki fındıklar iyi, fındık tadı geliyor ama tabii ki de bu yapay bir fındık tadı. Ürüne puanım on üzerinden dört. Maalesef bir daha alır mıyım? Çok zor. Beğenip takip etmeyi unutmayın.